Oynuyoruz arkadaşlar. Artık konuşacağım. Döner, oh döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokması tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Evet, burada hazır ol der. Neyse yeter bu kadar. Anan anan. Başlayalım bismillah. yedi yüz on liram var. Sadece meyve suyu alamıyorum. Böyle dükkan mı olur ya? Keselim hemen. Sorun değilmiş. Sorun. Baba. Baba. Al arkada. Al abi. Al al al. Kardeşimle video çekmemi istiyorsanız bu videoyu elli like yapın. Uyuma abi sen de bacı. Ay bacı ne alaka dayı. Necati abi. Geldi yine dilenci. Geldi yine bizimki. Ya. Lan hırsız. Ablam da orada göbeğini sallıyor. Oğlum ne bağırıyorsun sen de oradan ya? Aa, çok çok zorlaştı. Ana adamın meyve vermedik, hayır ya. Al abla. Al dayı. Abi burada usta beni çalıştırıyor şu kenarda. Kendisi anca uyuyor gö- koca göbek.
Birinci gün bitince Brawl Stars'a gireyim mi girmeyeyim mi? Bence evet girmeyeyim girmeyeyim. Ya da gireyim gireyim başka şeye geçsin. Dükkandan bir şey alacağım, sonra diğer yani Brawl Stars'a geçeceğim. Tamam, dükkana girdik. Bakın şimdi sadece meyve suyu verecek.
Artık odanızda televizyona ihtiyacınız olmayacak.
İnşallah başka bir şey de verir.
Çünkü bu uygulama telefonunuzun flaşı aracılığıyla onu projektöre dönüştürmenize yardımcı olacak ve telefon ekranınızı istediğiniz yere yansıtabilirsiniz.
Özür dilerim ya. Abi çok büyük zor oldum. Hı, bak bu ne?
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin, sinirlerini yatıştırır.
yedi yüz elliye bunu mu alsam acaba?
Menüye yeni bir öğe ekleyin. Bir müşteri sinirlendiğinde.
Ben bunu alıyorum. Vallahi aldım gitti ya. Neyse Brawl Stars'a geçiyoruz. Ama ilk önce şunu deneyelim. Sonra Brawl Stars'a geçelim. Arkadaşlar bu arada ben yaralıyım. Yaralıyken bile video çekiyorum.
Hemen geliyorum.
Yandı o da ya. Gitti. Al ya al. Allah Allah. Evet, şu mendil midir nedir şu üst paranın yanındaki şey işe yaramıyormuş. Kazıklandık. Keşke yeni böyle ekleyini alsaydık. Evet, ben Brawl Stars'a geçiş yapıyorum. Evet, Brawl Stars'a geçiş yaptık. Tek hesaplaşma oynayacağız ama şu kılıç modunu değişelim şuradan. Ee, bunu yapacağım. Bismillah başlıyoruz. Acaba herkes Buzz Lightyear çıkar mı? Çıkmadı. Aa, şey de olsaydım keşke. Bilmeyenler için şey de geldi. Cuma günü açmıştım herhalde. Ya yaktı. Git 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 git.
Gel buraya, öldüreceğim seni. Seni öldürmeden bana rahat yok. Aa, arkadaş olmak istiyor. Okey. Bana uyar. Öldürsem aa! Hayır. Boss nereden çıktı? Tamam, şeyde olalım şimdi. Bu şeyin sesini çok seviyorum niyeyse. Resmini de çizdim bu arada arkadaşlar. Size bir video shorts'unu atarım. Nasıl ya? Senin gibi Buzz Lightyear'ın ben ya. Ay Buzz Lightyear diyorum, Buzz Işık ben ya. Hemen öldürüyor. Ben ben şey olunca iki, iki saat oluyor ya. Buzz Işıklı da bazen Buzz Lightyear en bir an diyor herhalde. Öldük. Al işte. Öldük. Ne diyebilirim? Hiçbir şey. Kimse de oynamıyor ya. Ha, buna girdim. Kupam nerede? Oyun kupamı sildi. Vallahi kupamı sildi. Aa. Vallahi kupamı sildi. Şaka değil. Baksana burada altı bin iki yüz iki yedi bir kupa mı geldi? Hayır. Ya da ben mi yanlış gördüm ya?
Neyse şu e, yani harita oluşturucudan bunu oynayacağım. Adım zor. Erekle diye ad mı olur? Erikli yapsaydın. Aa, Matteo. Matteo. Vurayım da gelsin. Aa, arkadaşlar orada boku yedim. Beni arıyor. Orada birisi pusu kurdu. Colt da aha. Nikola Tesla diye adam ad mı olur ya? Gitmiş birisinin ismini çalmış. E, uydurmuş mu ne? Arabanın adı mı? Ne bileyim ben. Öldük. Al işte. Sen ne ara öldün Colt ya? Sen ne ara öldün ya? Erekle diye isim yapmış bir de. Bir Erekle bir Nikola Tesla. Öf, üf. Abo. Abo ortalık karıştı. Senin yapacağın haritaya ben ya. Aa, kimse kimseye vurmuyor. Aha vuruyorlar. Kaç. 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 Sadece kaç. Ha şu kırmızı şey dolunca uzuyor. Şu Miko beni yine. Çok Miko'lardan nefret ediyorum. Yani ilk defa karşıma çıkıyor herhalde ama nefret etmeye başladım.
Kaç. Sadece kaç. Onu öldür, onu öldür, onu öldür. Yaparsın, yaparsın. Hadi, hadi. Bir tane sık. Yes, tamam. Hadi. Ne yapıyorsun ya? Beni düşman etti ya. Beni yem etti. Öldüm. Zor oldum, öldüm. Kaybettik. Neyse ikinci olduk. O da iyi. Baksana. İkinci olduk. İyi. Ha, Piper saklambaç mı? Piper olmamız gerekiyordu. Ha. Öf. Ama bende Piper yoktu ki, bana ne? Ne geldi şimdi? Bu ne, yarış mı yapıyoruz ya? Kaç. Onlar çok güçlü. Ben niye Mortis oldum? Benim aklımı ya. Keşke Mortis olmasın. Neyse şunları öldür. Baz gel lan. Tamam Baz benim. Baz beni öldür. Noob. Noob diyor. Adını Noob koyuyor. Pro oynuyor.
Try some snake oil extract.
Na na na.
Try some snake oil extract.
Öf. Yeter ya. Oo. beş yüz, bin iki yüz, bin iki yüz, bin kırk, dur, bin, e, bin seksen, bin doksan. Ne bin iki yüz elli mi? Oha daha iyi. bin doksandan daha iyi. Efsanevi! Efsanevi! Oha! Tam ortasında basın ne geliyor?
Ama o kadar da iyi değil ya. Nerede? Evet ha. mister B mi? mister Beast mi? mister B mi? Ne diyorsun ya? Ne diyorsun abi ya? Tamam geliyorum ya. Dede, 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 aga be, dede, aga be. Lan orada bulut işareti var. Ben mi yanlış görüyorum? Ha, bildim, bulut işareti var. Aa, ha? Bu birisinin suratına benziyor. Hangisini yapsam? Aa, çok iyi. E bende var. Ya sloganlar açılıyormuş burası ışıklarını. Öf neyse. Ya hangisi yapsam acaba? Sünger Bob ne? Bu Max ne ya? Şuna bakın, bu ne? Ne yapsam acaba? Bu olsun bari. En sevdiğim savaşçı Edgar, orada da gördünüz. İnşallah I D, I D'mi görüp de hesabımı çalmazsınız. Amin. Ben bunu niye söyledim şimdi? Sesli mi söyledim acaba? Hmm, boku yedim ben. Na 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 na. Lan nereye gidiyorsun? Oyun mu oynuyoruz biz ya? Oradan oraya zıplıyorsun, oradan oraya, oradan oraya. Al beni burada bıraktı. Üç kere üst üste ikinci olduk. Üf. Ne diyebilirim? Hiçbir şey. Bunlar efsane yazsa, yazsaydı var ya. beş yüz yirmi iki. Video bu kadardı. Bye.